Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin
Kahramanmaraş.
Yeah, okay, we'll do that. Yeah, Kahramanmaraş will be the base.
All media here, you want to give a message about Kahramanmaraş Embassy?
Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi kampüsü içerisinde ekranda gördüğünüz üzere.
Deprem sonrası Türk hükümetinin almış olduğu kararların uygulama aşamalarından bir tanesi de
Deprem oldu, çok büyük yıkımlar meydana geldi. Allah'a şükür belirli bir şekilde Kahramanmaraş'ımız ve diğer şehirlerimiz hep iyi toparladılar. Airbus'un bizle beraber bu şehire girmesi demek, inşallah bu Airbus'un daha sonra buraya kocaman bir yatırım yapmasında inşallah sebep olur. Deprem öncesi ve deprem sonrası da ihracatına devam etti. İnsan kaynağı çok ciddi genç bir nüfusu var. Bu okulla ki Airbus'un beraber omuz omuza yürümemiz bizim için çok değerli. Çünkü bu aslında bütün dünyada da ismi olan bir okul haline geliyor. 2 yıllık bu yüksek okul, 2 yıllık yüksek okul, her bir öğrencisine biz TUSAŞ olarak zaten birinci günden iş vereceğiz. Aynısını bu Kahraman Kazan'da, orası Kahramanmaraş, buradaki yüksek okulda yapıyoruz.
Deprem sonrası Türk hükümetinin almış olduğu kararların uygulama aşamalarından bir tanesi de istihdam ve iskan programıydı. Savunma Sanayi Başkanlığımız bu 11 ilde savunma şirketlerini yönlendirerek orada istihdama ve iskana destek olması vurgulandı. Bu çerçevede Kahramanmaraş'a gidip orada bir yatırım yapmak ve bu yatırımı destekleyici amaçla çalışmalar yapmak üzere de TUSAŞ'ımızı görevlendirdik.
TUSAŞ olarak bölgeye intikal ettik. Bölgede bir tesis kuruyoruz. Bu tesisi büyütmek istiyoruz.
Doktor Metin Topçuoğlu konuşmalarını arz eder.
Deprem bölgesindeki büyük yıkım 18 üniversitemizi ve bu üniversitelerde öğrenim gören 400 binden fazla öğrencimizi de derinden etkilemiştir. Yükseköğretim Kurulu olarak gerçekleştirdiğimiz işlerden bir tanesi de deprem bölgesindeki yükseköğretim kurumlarının savunma sanayi sektörüne yönelik çalışmalarının tespit edilmesi olmuştur. Yükseköğretim Kurulu ve TUSAŞ arasında son dönemlerde işbirliğini geliştirmek adına önemli adımlar atılmıştır. Bugüne kadar deprem bölgesindeki üniversitelerimize verilen en büyük desteklerden biri de Airbus TUSAŞ Havacılık Meslek Yüksekokulu'nun Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi bünyesinde kurulması olacaktır. Bu meslek yüksekokulu'nun onay süreci Yükseköğretim Kurulu tarafından tamamlanmıştır. Böylesine önemli bir eğitim yatırımının deprem bölgesindeki bir üniversitemize yapılıyor olması hem bölgemiz hem de ülkemiz için önemli bir moral ve motivasyon kaynağı olacaktır. TUSAŞ'ın faaliyet alanları ve kurumsal niteliği dikkate alınarak Meslek Yüksekokulu'nda açılacak bölümler başta havacılık ve uzay sanayi olmak üzere imalat sanayi sektörünün ihtiyaçlarına öncelik verecek şekilde Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi ve TUSAŞ koordinasyonunda belirlenecektir. İlk aşamada açılacak olan bölümler makina, metalürji ve uçak teknolojisi olarak belirlenmiştir. Bunlar savunma sanayi ve havacılık sektörlerinin ihtiyaç duyduğu nitelikli teknik elemanların yetişmesi açısından öne çıkan bölümlerdir. Ülkemizin bu sektörlerde son yıllarda gösterdiği büyük ilerlemeye burada yetişecek nitelikli insan gücünün ayrı bir ivme kazandıracağı muhakkaktır. Bu vesileyle Meslek Yüksekokulumuzun ülkemize büyük bir katma değer katacağına ve öğrenciler tarafından büyük bir teveccühle karşılanacağına dair inancımızı ifade etmek isteriz. Meslek Yüksekokulumuz için Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Karacasu kampüsünde gerekli arazi tahsisleri yapılmıştır. Mimari projenin çizimi ise devam etmektedir. Tamamlandığında 7260 metrekarelik kapalı alana sahip olacak Meslek Yüksekokulu'nda nitelikli bir eğitim için gerekli bütün altyapı ve teknik imkanlar bulunacaktır.